Bir kardeşimiz diyor ki hocam takke takmamı ailem e, yasaklıyor, istemiyor. Bunların emrine uymazsam günaha girmiş olur muyum diyor.
Yani onların emrine uyarsa günahkar olur. Onların emrine uyarsa günahkar olur. Onların emrine uymayacak, Allah'ın emrine uyacak. Yani fıkıh kitaplarında şöyle bir mesele var. Bir insan takkesiz namaz kılması mekruhtur. Bu bütün fıkıh kitaplarında, Mevsili'de, El Hidaye'de, efendim, Haskefi'de, efendim, işte İbn Abidin'de, Fetavai Hindiye'de birçok İmam Merginani işte El Hidaye gibi e, bu meseleleri incelediğimiz zaman Ömer Nasuhi Büyük İslam Meali mesela Mübarek'te onu çok güzel ele, ele almış. Takkesiz namaz mekruhtur. Yani me- mesele bu kadar hassas. Adam hiç takmadan kılmaya kalkışıyor. Ya tamam namazın olur ama e mübarek yani. Şimdi bir elbisen var, kocaman bir yırtık var yani. Yaptık oldu değil, yapalım kabul olsun. Feveylül lil musallin der Kur'an. Namaz kılanlara yazıklar olsun. Kılmayanlar zaten kafasını nereye vuracağını şaşırmış. Allahu Teala haydi gel namaz kıl. Ben de buradayım ya Rabbi demektir bu. Şimdi burada efendim ve incahedake Kur'an en zirveden misal verir. En zirveden misal aşağı doğru. Ve incahedake annem baban sana baskı yapsa ala en tüşrike bi, bana şirk koş diye, bu şirkten git, farzı terk et git, işte günaha doğru git vesaire, hafızlık yapacak oradan engel oluyor vesaire. Bu Kur'an en zirveyi misal verir. En tüşrike bi, İsra nereden okuyorum? Lokman suresi on beşinci ayet. Maalesef bi ilm, bir bilgisi yok. Fela tutihuma, o anne babaya itaat etme. O anne babaya itaat etme. Etme derken ne yapayım? Ve sahibuma fi dünya ma'rufa. O anne babayla güzel geçin. Anneciğim babacığım teşekkür ederim tamam ama Rabbim benden böyle istiyor. Müsaade edin, ben Rabbime kulluk yapacağım. O bana cennet verecek. Siz beni ahirette cennet veremezsiniz, cehennemden kurtaramazsınız diye güzellikle diyor, tatlılıkla diyor. Yani ortayı bulmak lazım. E, inat ederler, dikey giderlerse o efendim bu durumda burada tercihini yapmak durumundadır. Tercihimiz Allah Celle Celaluhu. Çünkü bize hayat veren odur. Anne babamız dünyaya gelmemize vesiledir. Ne dünyada yaşatabilirler, ne ölümden bizi kurtarabilirler, ne kabirde yardımcı olur, ne mahşerde bize su verebilirler. Kendine su veremeyecek zaten vesaire. O vesileyle biz burada ayet-i kerime çok net. Ve incahedake alâ la tüşrik bi. Bu şirk en zirveden gider. Evet. Tekrar ediyorum, aşağı doğru. Seni Allah'a, peygambere itaatsizliğe götürecek olursa itaat etmeyeceksin. İtaat etmeyeceğim derken burada dikine gitmeyeyim. Devamında ne diyor? Dünyada onlarla iyi geçinmenin yoluna bakacaksın. Ee, İbrahim Aleyhisselam ne diyor? Ya ebeti babacığım, la tabudül esnam, puta tapma diyor. Senin gibi putperest falan demiyor. Söylüyor. Efendim bu şekilde yol çizmek gerekir. E, dalaşmak iyi bir şey değil. Bir, yani bütün mesele huzuru yakalayabilmek. Ancak efendim yanlışa giden kendisi gider. E, akıbetine herkes kendisi katlanır. Peki efendim.
Evet hocam, Allah razı olsun.